Herkese merhaba. YıldızYolu Kooperatifi'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz her hafta sonu videolar çekiyoruz, söyleşiler yapıyoruz YouTube kanalımız için. Bugün Ağva'da e, Nalan Şirin'le birlikteyiz. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımız. E, onunla sohbet edeceğiz kooperatifimiz üzerine, Ağva üzerine, kendisi üzerine. Merhaba Nalan.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün Nalan'ın evindeyiz. Bizi evinde misafir etti. Sağ ol bizi evine kabul ettiğin için.
Hoş geldiniz evime. <laughs>
Hoş bulduk, sağ ol. Ee, izleyicilerimize biraz kendini tanıtabilir misin Nalan?
Tabii ki. Ee, ben bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Ee, ismim Nalan. Ee, bir tane kızım var. Evliyim. on beş yıldır da Ağva'da yaşıyorum.
on beş yıl.
on beş yıl oldu.
Onun öncesinde nerede yaşıyordun?
İstanbul'da yaşıyorum.
Ha, İstanbul'da.
Yani aslında doğma büyüme İstanbul'dayım ama babam buralı, İsaköylü. Babaannem Aşağıköy'den.
Oh maşallah. <laughs>
<laughs> Büyük annem e, Şuaybi'den derken biz de on beş sene önce karar verdik eşimle birlikte buraya yerleşmeye.
Hmm, ne kadar iyi yapmışsınız.
Evet, çok seviyoruz burayı.
Ama Ağva'nın her toprağından e, şeyiniz var.
Çok keyifle yaşıyoruz. Evet.
<laughs> Kökünüz var. <laughs>
Her köyde bir tanıdığımız, bir akrabamız mutlaka ki var.
Ha, ne güzel, ne güzel.
<laughs>
Seviyor musun Ağva'yı?
Çok seviyorum.
Çok.
Yani e, önce bir mecburiyetten gelmiş gibi olduk buraya ama sonrasında çok severek kaldık. E, eşim mesela Kastamonu, burayla hiç alakası yok ama o da burayı çok seviyor.
Hı hı.
E, kızımızı burada çok güzel yetiştirdik. Temiz havada, doğada. E, o yüzden burayı çok seviyorum.
Kızının ismini de alalım.
Evet.
İzleyicilerimiz bilmiyor olabilir.
<laughs> Evet, kızım Irmak, e, on sekiz yaşında.
Irmak.
Kendisi şu an e, üniversiteye hazırlanıyor. İstanbul'da yaşıyor. Onu İstanbul'a gönderdik.
Hı hı.
Biz burada devam ediyoruz.
Irmak'a da sevgilerimizi iletelim. Ona eğitim hayatında da başarılar dileyelim.
Çok teşekkür ederim.
E, Ağva'da eğitim aldı dedin Irmak. E, nasıl, memnun musun Ağva'nın eğitiminden?
Evet. Ee, yani daha iyi olabilirdi, öyle söyleyeyim. Daha iyi olabilirdi tabii ki. Ama genel anlamda memnunum. En nihayetinde hani ulaşım açısından bir sıkıntı yaşamadı.
Hı hı.
Ee,
Yani Ağva küçük bir yer olmasına rağmen aslında ilkokulu var, ortaokulu var, lisesi var değil mi?
var. Evet. Hem de Anadolu Lisesi var.
O açıdan evet, Anadolu Lisesi.
Yani dışarıdan da öğrenci kabul ediyor.
Hı hı.
Ya şöyle ki aslında bu biraz da bizimle bağlantılı diye düşünüyorum. Öğretmenleri ne kadar memnun edebilirsek, ne kadar rahat ettirebilirsek öğretmenlerimiz kalıcı oluyorlar ve gitmiyorlar. Doğal olarak çocuklarımız aynı öğretmenden daha sağlıklı, daha e, iyi bir eğitim alabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, onun dışında her okulda olduğu gibi burada da aksaklıklar yaşanıyor.
Evet, o genel bir sorun yani kişiselleştirmenin anlamı yok evet gerçekten.
Yani aynen öyle. Aynen.
Evet, e, Irmak'ın ve buradaki eğitim üzerine de biraz e, şey yapmış olduk, bilgi vermiş olduk.
<laughs> Evet.
Ağva'mızda üç tane okul var yani. Bu az bir sayı değil, değil mi?
Aynen öyle. Aynen.
<laughs> Evet Nalan'cığım, şimdi sen bizim kooperatifimizde ortak değilsin.
Evet.
Ama e, yani tabii ki ben olacağını düşünüyorum. Hani sebeplerini de biliyorum, kişisel sebeplerim vardı. E, ama sen Ağva'da çok aktif bir insansın. Çok sosyal bir insansın. Dayanışma ruhun çok gelişkin. E, gerçekten ben o açıdan seni çok takdir ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kooperatifimizin de hep yazda, yazın standını ziyaret ettin. Mutlaka ilgileniyorsun, gördüğünde soruyorsun. E, mutlaka bir e, birilerine kooperatifi anlattığını görüyorum. O açıdan da ben çok mutlu oluyorum. Yani bu benim gördüklerim tabii ki ama illaki bütün arkadaşlarımız böyle düşünüyordur. Kooperatifle e, ilişki düzeyini öğrenebilir miyim? Nedir? Kooperatif ne, neresindesin kooperatifin?
Kooperatifin evet kurucu üyelerinden değilim, içinde değilim ama e, kooperatifin içinde çalışan tüm e, kadınlarımızı tanıyorum yakından.
Hı hı.
E, öncelikle zaten böyle bir kooperatif kurduğunuz için size teşekkür etmek istiyorum. E, ürünlerinizi çok beğeniyorum, yaptığınız işi çok beğeniyorum. E, kadın girişimciliğini ön plana çıkartıyorsunuz. Köylerimizdeki birçok kadın emeklerinin karşılığını alabiliyor.
Hı hı.
Ee, ve biz de aslında ulaşamadığımız birçok taze ürüne ulaşabiliyoruz. Onun dışında el emeği, göz nuru, mesela ben çok beceriksiz bir insanım.
Ya estağfurullah.
Hiç el yeteneğim yok ama ya, hanımların yaptığı o el işlerine bayılıyorum. E, standınızı evet ziyaret ediyorum. Eğer bir yakınıma bir hediye alacaksam önceliğim sizin kooperatifiniz oluyor. Çünkü hem kadın girişimcilere destek anlamında hem de el emeği ol-, olduğundan aldığınız hediye çok daha kıymetli oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet, burada bir bilekliğim var.
Öyle mi?
<laughs> Evet, kızımda da var.
Ha.
Tüm sevdiklerimi anahtarlıklarınızı alıyorum.
Evet, gördüm zaten anahtarlık.
Evet.
Burada bir masanın üzerinde anahtarlık vardı.
<laughs> Evet, evet.
Ağva anahtarlığı.
Kapı girişinde var.
<laughs>
Tüm sevdiklerimi almak istiyorum aslında.
Hı hı.
Ee, onun dışında evet, ben de sizin ortaklarınızdan tabii ki olmak isterim. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim.
Evet, en kısa zamanda bunu gerçekleştirelim bence de.
<laughs> Evet, olabilir tabii ki.
<laughs> Yani senin gibi bir e, kadın arkadaşın bizim kooperatifimizde olmasının bize çok büyük güç katacağına inanıyorum. Kesinlikle burası net yani.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olun.
E, peki ürünlerimizi e, beğeniyor musun?
Çok.
Kaliteli buluyor musun?
Çok beğeniyorum. Çok beğeniyorum.
Hı hı.
Yani şu gördüğünüz aslında incecik ama çok zarif düşünülmüş, çok güzel düşünülmüş, çok güzel yapılmış.
Hı hı.
Anahtarlıklarınıza bayılıyorum zaten. O zaten bu yöreye özgü bir şey.
Şile bezi, evet.
Küçücük bir karenin içine ya da bir kalbin içine buranın motiflerini sığdırmak ve onu sürekli üzerinize taşımak, bunu aslında birilerine hediye etmek bence çok keyifli ve çok güzel.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onun dışında evet, ürünlerinizin neredeyse hepsini beğeniyorum. Çok beğeniyorum.
Hmm, teşekkür ederiz.
<laughs>
Bu da üretici kadınlarımıza bence büyük motivasyon sağlayacaktır.
Ee, ellerine, emeklerine sağlık.
Ee, evet.
Kimler yapıyorsa her bir kadının ellerine sağlık.
Ha, evet, gerçekten teşekkürler.
Ee, çünkü biz çünkü on beş Şubat'ta kurulduk. Henüz bir yıl dolmadı ve bizim için bir doğum süreciydi. Ee, hem bürokratik işler, e, kuruluş işlemleri yapıldı, yasal işlemler yapıldı ama onun haricinde üreticilerle buluşmaya çalıştık. Onların ürünlerine ulaşmaya çalıştık ve şimdi yavaş yavaş rayına giriyor ve bütün köylerden üreticilerimiz var. Ee, ve artık hani daha seçerek üretmeye başladık. Ee, bu anlamda güzel. Ee, ben de senin gibi çok becerik, el işleri konusunda becerikli bir insan değilim.
Maalesef herkes de olmuyor.
Ama herkesin bir farklı bir yeteneği var.
<laughs> Evet.
Yani sen mesela okullarla ilgili organizasyonlara, çocukların eğitimlerine yönelik, burada eğitimde çocukları desteklemek için çok ciddi kampanyalara katılıyorsun mesela.
Evet.
O, o, bu da herkesin yapabileceği bir şey değil bence. Yani kendine haksızlık etmemelisin <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Seviyorum. Yani birilerine yardım etmeyi seviyorum.
Hı hı.
Ee, aracı olmayı seviyorum.
Hı hı.
Çocukları çok seviyorum zaten. Ee, o yüzden hani onlar için elimden gelen bir şey olursa seve seve koşturuyorum, yapıyorum.
Toplumsal duyarlılığı yüksek bir kadınsın. Değil mi?
Yani evet.
Evet, evet. <laughs> Yani evet, güzel.
<laughs>
Peki bu e, kooperatifimizden beklentilerin var mı? Mesela şunu da yaparsak iyi olur. Zaman zaman böyle örgü modelleri atıyorsun, takılar atıyorsun. Onları <laughs> görüyorum ben.
Ya evet, ben çok sosyal medyada dolaşıyorum. Ee, çok değişik başka ürünler gördüğüm zaman hemen size iletiyorum.
Hı hı.
Çünkü kendim beceremiyorum ama yapan biri mutlaka çıkar diye e, size iletiyorum.
Hı hı.
Ama sizden en büyük beklentim tabii ki şu.
Hı hı.
Ee, daha öncesinde zaten sizinle de görüşmüştük. Şöyle bahçeli güzel bir alanınız olsun.
Evet.
Aynı zamanda kadınların ellerinden bu yöreye ait yemekleri de tatmak isterim.
Harika.
Çok seviyorum. Yani mesela buranın öresi çok meşhur. Düşünsenize yani bir kafe gibi bir yeriniz olsa, küçücük küçücük sandalyeleriniz olsa, renkli renkli onlar boyansa, kendi kadınların yapmış olduğu tarhanalar, yemekler, tatlılar, her şey olsa size geliriz bol bol kahve içmeye.
Hı hı. Evet, çok güzel olur. Aslında böyle bir planımız var. Yani orta vadeli bir hedefimiz var. Eğer gerçekten öyle bir yer bulabilir isek, buradan da duyurmuş olalım Ağva'da.
<laughs>
Bahçeli ve bizim de kooperatif olarak kullanabileceğimiz öyle bir mekanda senin tam da senin söylediğin gibi bir projeyi gerçekleştirmek istiyoruz. Belki bu projenin öncülüğünü de sen yapmış olursun.
Ay inşallah.
Evet, değil mi?
Hep aklımda size bakıyorum yer falan.
<laughs> Bak evet, çok teşekkür ederiz. Peki Nalan, kadınlara söylemek istediğin bir şey var mı? Kooperatifimiz Ağva'ya bir farkındalık yarattı mı? Bir faydası var mı sence? Ee, bu konuyla ilgili görüşlerini almak isterim ve kadınlara neler söylemek istersin?
E, kooperatifimiz tabii ki bir farkındalık yarattı. Çünkü burada üreten kadın dolu. Her kadın akşam mutlaka evinde otururken mutlaka bir şile bezi bir şeyler işliyor. Bir iğne oyası, bir havlu kenarı mutlaka yapıyor. Kadınlarımız çok çalışkan, hiç boş durmuyorlar.
Hı hı.
Ama onları e, Gerçekten satabilecekleri, emeklerinin karşılıklarını alabilecekleri yerler çok fazla yok.
Hı hı.
Ama şimdi kadınlarımız ne yapıyor? Elinde olan bütün işlerini gönül rahatlığıyla size getirip hem emeklerinin karşılıklarını alabiliyorlar hem de biz de onların ürettikleri güzel ürünleri alabiliyoruz, sahip olabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
O yüzden üreten kadınlarımızın tamamına söylemek isterim ki Ağva'da üreten kadınlarımıza e, ne yaparlarsa yapsınlar size getirsinler tabii ki ve siz de onları değerlendirirsiniz.
Hı hı.
Hem onlara bir katkı hem de bize bir katkı olmuş olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Çok teşekkürler bu güzel duyguların için, düşüncelerin için.
Rica ederim.
Ee, evet arkadaşlar, bir sohbetin daha sonuna geldik. Ee, bizi evinde ağırlayan ve kooperatifimiz için, e, faaliyetler için çok güzel e, duygu ve düşüncelerini ileten Nalan'a çok tekrar teşekkür etmek isterim kooperatifimiz adına.
Ben teşekkür ederim.
E, bizi evinde konuk ettin, sağ ol. E, bundan sonra yine her hafta bir video ile görüşmek üzere diyorum ve Nalan'la birlikte size Ağva'dan sevgiler, selamlar iletiyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.